Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle Zodyak'ın en parlak yıldızı, en güçlü lideri ve en büyük kalbe sahip burcu olan Aslan Burcu'nu konuşacağız. Aslan Burcu yirmi üç Temmuz yirmi iki Ağustos tarihleri arasını kapsar ve Güneş tarafından yönetilir. Güneş, Aslan Burcu'na özgü olan liderlik, karizma ve enerji gibi özellikleri güçlendirir. Eğer bir Aslan burcuysanız ya da hayatınızda bir aslan varsa sıkı durun. Çünkü bugün Aslan Burcu'nu ele alacağız. Sevgili dostlar, bugün karşınızda gökyüzünün en parlayan yıldızlarından biri var. Kim mi? Aslan Burcu tabii ki. Bir aslanı tanımak istiyorsanız önce güneşe bakmalısınız. Çünkü Aslan Burcu tıpkı güneş gibi merkezde olmayı sever. Sıcaklığıyla çevresini aydınlatır ve doğal bir liderdir. Güçlü bir karizma, kendine güven ve cesaret onların en belirgin özelliklerindendir. Aslan Burcu insanı gururludur. Eleştiriye çok açık değildir ama hak ettiği övgüyü duyduğunda içindeki ışık daha da parlar. Sadık, cömert ve koruyucudur. Sevdiklerini her şeyin üstünde tutar ve onları mutlu etmek için elinden geleni yapar. Ancak bunu yaparken de takdir edilmek ister tabii ki. Bir aslanla vakit geçirirken onun içindeki çocuksu ruhu fark edersiniz. Eğlenmeyi sever, dramatik bir havası vardır ve hayatı büyük bir sahne gibi görür. Girdiği her ortamda dikkatleri üzerine çekmeyi başarır. Çünkü onun doğasında sahne ışıkları altında parlamak vardır. Ancak bu ihtişamın arkasında derin bir duygusallık da yatar. Sevgisini cömertçe sunar ama karşılık göremezse içine kapanabilir ya da gururundan dolayı bunu belli etmemeye çalışır. Aslan, kalbini kazandığınızda sonsuza kadar yanınızdadır. Ancak güvenini sarsarsanız geri dönmesi zor olabilir. Sonuç olarak Aslan Burcu güçlüdür ama sevgi doludur. Liderdir ama şefkatlidir. Gururludur ama sadıktır da. Eğer bir aslanı hayatınıza aldıysanız onu yüceltin, takdir edin ve sevginizi hissetmesine izin verin. Çünkü bir aslan sevildiğinde dünyayı sizin için daha parlak bir yer haline getirebilir. Aslan Burcu'nun en iyi anlaştığı burçlar Koç burcu, Yay burcu ve İkizler burcudur. Zorlandığı burçlar ise Boğa burcu, Akrep burcu ve Oğlak burçlarıdır. Peki sen, sen bir aslan mısın? Ya da hayatında bir aslan burcu var mı? Yorumlarda aslan burçları hakkında düşüncelerini paylaşmayı unutma, olur mu? Eğer videomu beğendiysen beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı da unutma. Bir sonraki burç yorumumda görüşmek üzere. Hoşça kalın.